Çocuk resimlerinin dili. Çocuğum çizdiği resimde bana ne anlatıyor? Aslında çocuklar çizdikleri resimde sizlere söyleyemedikleri duygularını, düşüncelerini, belki de hissettiklerini ya da hissetmediklerinin hepsini resme dökerler. Bazen bizim için bu çizgiler duygusal ipuçlarıdır. Nitekim mesela çocuk kağıda bir resim çizmiş. Anne figürü var ama anne figüründe bir ağız çizilmemiş. Çocuk burada annemle konuşamıyorum diyor. Ya da çok yoğun tonlarda karanlık renkler mi kullanıyor? Burada da içimde fırtınalar kopuyor ama size anlatamıyorum diye söylemek istemiş olabilir. Bazı resimler konuşmaz, bağırır. Ve birçok resim inanın ki herhangi bir etkinlik çeşidi değildir. Çocuğun iç dünyasını yansıtır.